Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yayında oyun oynarken internetinizin sağlıklı olmasına rağmen ve yayın ayarlarınızın düzgün olmasına rağmen pinginizde oynamalar oluyorsa bu videom sizlere yardımcı olacaktır. Bu olaya bufferbloat denilmekte ve size bu bufferbloat'ın ne olduğunu açıklayayım. İnternette nereyle bağlantı kurarsak kuralım hem karşıya paket göndeririz hem de karşıdan biz paket alırız. Paket göndermek için upload hızına, paket almak için ise download hızına ihtiyaç duyarız. İnternet sağlayıcıları ne yazık ki bize asimetrik internet vermektedir. Örnek vermek gerekirse standart bir kullanıcı 100 download ve 8 upload hızına sahip. Download ve upload aynı anda yapılmasına rağmen upload hızımızın düşük olmasından dolayı internetimizde trafik meydana gelmektedir. Bu trafikten dolayı paketler sıkışmakta ve yükleme esnasında pingimiz yükselmekte. Şimdi bunun önüne nasıl geçeceğimizi göstereceğim. Öncelikle IP adresimizi bir gizleyelim. Şimdi speed test yapalım. Burada gözüken ping değeri bizim yükleme yapmadan meydana gelen ping değeri. Yani daha yüklenme olmadan. Burada gözüken ping değeri ise şu an indirme yaparken gözüken ping değeri. Bu da bizim upload yaparken çıkan ping değerimiz. Yani biz yükleme yaparken 50 pingimiz oluyor. Upload yaparken 200 pingimiz oluyor ortalama. Bu da internette trafik meydana getirmektedir. Şimdi bunun önüne nasıl geçeceğiz? Modem arayüzüne girelim. Her modemin IP adresi farklı. Her modemin de arkasında IP adresi yazar. Ama çoğu modem 192.168.1.1'den oluşmakta. Giriş yapalım. Şu sansürü kapatayım. Modem arayüzünde QoS diye bir ayar var. Her modemde bulunmaz ama çoğu modemde vardır. Benim internet paketim 75'e 8. Ben buraya, burası upload için bu arada. Daha önce burada download da vardı. Neden download'ı kaldırdılar bilmiyorum. Sizde hem download hem de upload olabilir. Yukarı yazan upload oluyor. Aşağı yazan download oluyor. Ben buraya upload'ım 8 olduğu için 8000 yazıyorum. Bu ayar her modemde yok. Ama benim modemi kullanıyorsanız buradan paketi seçmeniz gerekiyor ve bu QoS'u açmanız gerekiyor ve uygula deyin. Daha sonra download'da da kısıtlama koymak için buradan Shepherd'a tıklayın.
Tabii benim modemde böyle. Sizin modemde direkt burada download içinde vardır. Ya da yoksa direkt zaten QoS olmuyor. Shapper'a girin. Buradan Shapper ekle. Buradan artık fiber bağlantı kullanıyorsanız WAN'ı seçmeniz gerekiyor. VDSL kullanıyorsanız VDSL seçmeniz gerekiyor. ADSL kullanıyorsanız ADSL. Fakat cihaza özel kurmak istiyorsanız da koymak istiyorsanız da buradan LAN'ı seçmeniz gerekiyor. Hangi LAN bağlantısıyla yapacaksınız. Ben direkt modeme koymak istediğim için buradan VDSL'i seçiyorum. Benim internet paketim 75 download'a sahip. Bu yüzden buradan 75.000 yazacağım. Buradan etkin diyorum ve tamama tıkladım. Şimdi IP adresimi tekrar gizleyeyim. Tekrardan bir speed test yapacağım. Şu an bu 7 çıkması garibime geldi ama bakın gördüğünüz gibi biraz önce ufak bir 260'a çıktı ama o anlık olarak çıktı, hiç sıkıntı değil. Şu an download yaparken benim pingim hemen hemen aynı. Maksimum 10'u görüyoruz. Ortalama 10 diyelim ya da. Şu an gördüğünüz gibi upload yaparken de ortalama 10 ping'e sahibim. Şöyle de bir örnek verebilirim. Buradan CMD'yi açalım. Mesela Google'a ping atalım. Şu an boşta Google'a ping attım. Ayarları bir kaldıralım. Yaptığımız ayarları. Buradan kapatalım her şeyi. Şimdi testi başlattım. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Böyle şu an yükleme esnasındayken ping değerleri ne kadar çıkıyor. Ve bu sadece daha download. Bakın. Bir de bu testi QoS ayarını açarak yapalım. Önce bitsin bu. Uygula. Benim internet hızım 75 olduğu için aktif etmedim. Sizin de internet hızınız kaçsa onu girin bu arada. 100 megabit kullanıyorsanız buraya 100.000 yazın. 24 megabit ise 24.000 yazın. İnternet hızınız kaçsa onu yazın. Şimdi tekrardan bir hız testi gerçekleştireceğim ve yükleme esnasında Google attığım pingim kaç olduğunu görelim.
Bak, anlık olarak bir kerelik 102 çıktı. Zaten benim modemle alakalı bu arada. Sebebi ise onu da anlatacağım tespitsin. Gördüğünüz gibi biraz önce download yaparken pingim 90'ları görüyordu. Şu an 50'lerde geziyor. Gördüğünüz gibi. Ha, benim neden anlık olarak pingim çıktı derseniz, benim burada QoS ayarımda nedense şurada download'ı kaldırdılar. Kısıtlamayı ben Shapr ile yapmak zorunda kaldığım için, sansürü de kapatayım. Kısıtlamayı ben Shapr ile yapmak zorunda kaldığım için böyle ufak bir sıkıntı meydana geliyor. Ama beni de çok etkilemiyor. Hatta oyundaki hiç etkilemiyor diyebilirim. O kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.